Liqht Edit. Twitch komik anlar. Haydi bakalım. O zaman kameramızı şöyle şuraya alırsak bence kimse almamıştır buraya yani. Bakalım.
Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Şu kahpe dünya seni bana düşman eder mi? Dostluklar birden biter mi? <laughs> Bir kardeş selamında seni aramak. Allah kahretsin, güleceğim de.
Çanta yolda.
Ha.
Çanta yolda.
Yellow yellow. Yellow go.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor?
Ne yapıyorsun sen?
Ne oluyor? Adam olur lan.
Beynimdeki o ince tel bir atacak anasını satayım. Bir geleceğim yayına. Aa, diyeceğim ki ne yapıyorsun İdris? İyiyim, sen nasılsın, ne yapıyorsun? Sen dede sen iyi misin? İyiyim oğlum, Allah şükürler olsun. Falan yapacağım, döneceğim. Sen ne yapıyorsun diyeceğim. Abi iyiyiz be, biraz rakıcık gitti. Yerine bir rakı vardı, biraz demlenelim be falan olacak oradan. Alttan biri çıkacak, diyecek ki ay vallahi çok fenasın falan o diyecek. Ben diyeceğim ne diyorsun lan manyak. Yandan Müjdat gelecek falan. E, kafa yiyeceğim iyice yani.
Ya bu abi vallahi bir gün kalpten gidecek, yemin ediyorum ya. Vallahi. Vallahi diyorum.
Oha.
Görüyorum, üzülüyorum da ya.
Sıçtı. Bakayım. Yemin ediyorum var ya, bir canı gitti. Oha.
Ya kanka sok bir orada
Geliyor geliyor. Geliyor.
Ooo gezdir gezdir.
Al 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 küfür dedim.
Bak zorlarsan remlerimi alırım sen, anladın mı? Paramparça ederim o altındaki Zentorno'yu. Uğraştırma beni.
Al bakalım. Al bakayım, alsana alsana. Ananın amına koyayım, dava açacağım, avukatım nerede? Avukat istiyorum.
Al onu, al onu. Wow.
Tamam, nice.
Bak Kaan ne yapacağım, bak bize bak. <laughs> Adam daha zeki çıktı moruk.
Baksana abi, Akagerin sıfır, Elraenn sıfır.
dört puanı adını yazdığın için mi aldın abi?
Şöyle söyleyeyim, geleceğinde e, şehvetin biraz peşinde koşacaksın. Cinsel arzuların biraz e, normal seviyeden üst düzeyde olacak.
Bana geldi. Keçim gidecek. Ay beni yakaladı. Allah'ım.
Keçiyi buraya attım. Beni sakin olun, bir şey yok.
Anne. Anne.
Ay buradaymış.
Annem, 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 annem.
Ya bu Pikuin'in niye her dakika burası yüz on beş, dört yüz filan? Ya bu Pikuin'e günlük kaç abone geliyor ya? Pikuin gözünü seveyim bir her gün yayın açma ya. Vallahi billahi.
Çıktı.
Ben ne yıllar gördüm.
Bize gelmiyor ya.
Annem, annem.
Ben kaç aboneyim? dört yüz on bir mi?
Koş koş koş. Temele koş.
Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Bu kadar kötü mü?
Ben şuradan gireyim. Bura nereye gidiyordu?
Tep. Sen gel.
Ulan sen nereye?
Ulan adamlar buradaymış, söylesenize. Bu kapı nereye aç?
Sikeyim.
İçeri açılmıyor muydu Ferit bu?
Onu bilmemek.
Lan Allah Allah!
İhtiyaç ihtiyaç. Ben
Arı olmak, arı.
Em borçsuz em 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 em.
Gel gel ben ne yemem ne emmek ne
Emmen Emmen lazım.
lazım, emmen lazım. Ölecek, ölecek adam, emmen lazım.
Tamam.
Tamam geçti.
Ya birazcık da böyle tokatlayayım ha. Annen sana hiçbir şey öğretmedi mi? Kaska bak be, kask çok iyi. O bu örümcek adam Mary Jane öpüşme sahnesi. Her zaman bu anı beklemiştim. Sen hayalimin erkeğisin. Aynen öyle.
Bak şimdi ta oradan izle. Aşıttırmalı
Ya bu gözlük ne ya? Ya bu gözlük ne ya?
İzle.
Ya şu Allah ekibe dahil olan vallahi normal olmuyor amına koyayım gerçekten ya.
Aşıttırmalı atacağım, izle. Tüh ananı oraya.
Ee, geçmişinde yaşadığın e, çok büyük e, olaylardan ötürü sabrını kontrol etmeyi, duygularını kontrol etmeyi öğrenmişsin.
Burada skor gelecek.
Hocam pardon, Naruto'dan tek giyişi demiş de birinin. Senin belanı çocuk şimdi ne alakası var konumuzla ya?
Aynen sinirlendirmiş bir de.
Ne alakası var çünkü şurada yani neler neler hakkında konuşuyoruz. Allah tek giyişi, ay geçmişi. Ama
Şuradan güzel bir ok gitsin artık ya.
İleriyi tarıyorum.
Bismillah.
Güldük eğlendik. Ölme Luka tepe olacak, Semih tepe olacak, Semih tepe
Merhabalar.
Bu nasıl bir olay amına koyayım? Adam kendine görüş oku atıyor, flash yiyor amına koyayım. Böyle bir şey yok ya. Oğlum bu yetenek gerçekten yetenek bu ya.
Olacak. Amına koyayım böyle işin ya.
Tamam dur birkaç. Aa burada burada. Kapıyı kapat.
Kapıyı kapat kapat kapıyı ben.
Baba görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Geliyor galiba. Ananı sikim geliyor. Kaç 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 kaç.
Ya salak mısınız siz lan?
Yedi yedi.
Vallahi gemiyi de patlatırım ha.
Ha buldum mermiyi.
Allah'ıma kitabıma gemiyi de patlatırım.
Ha bu sefer de elli altı yazıyor bak.
Dur. Ha geldim. Aa hemen Ne kadar üstü gelmiştin.
Hadi. Hadi patla. Ay!
Patlıyormuş ha.
Lan ya veremedim.
O zaman buyurun.
Oğlum Dur lan.
Uy, çok... Tukan abi.
Oğlum olduğum yerde takla atıyorum ben öyle.
Müzik açtım fayda da etmiyor ya.
Temiz.
Abi niye A F K'sınız oyun boyu ya? T F, T F, R, R, R. Minor basıyorum sanki o evladı.
Çık, al smoke attım sana. Orada adam var.
Kör.
Arka yok rahat.
Ay yine kör yedim. Ben kimlerden kör, kör yiyorum ya?
Körüm.
Çözüyor be. Ay kör yedim. Çözüyor çözüyor çözüyor.
Abi, abi kör bitmiyor ki kör. Bir Omen flash'ı, üç tane bridge flash'ı.
Vazgeçtim.
Ya vallahi billahi yine gerçekten özür diliyorum ama ya H W'yi görünce aklıma bir sonraki story'de kafası yarılıyordu ya. Yine o geldi aklıma ya. Dün yine durduk dururken Kemal filan yine bahsetti. Çok değişikti vallahi billahi ya. Kafasına kettle düşmüş. Neye düşmüştü? Bir şey düşmüştü ya. Kettle'dı galiba. Ne oldu lan? Samsung T V kullanılabilir. E olmadı daha başka bir şey vereydin. I P adresi falan vereydin ya. Bu da çatlayana patlayana yesi bu deli.
Vazgeçtim sözlerinden.
Oraya gelemem. Ee, sesim uymuyor, oraya gelemem. <laughs> Çok güzel sesim ya.
Ne oluyor?
Bunun klibi var mı Eda Bilader'in kafası yarılıyor diye ben YouTube'da baktım da görmedim öyle bir şey.
Aldın onu.
Gol olur.
Ne oluyor?
Cino ne oluyor lan?
O ne be?
Selamünaleyküm. Ha. Bu zıplıyormuş lan geçen.
Şehvetin bir şekilde romantikliğe, bu romantikliğin de seni biraz şairliğe yöneltiyor. Karşındaki kişiye şair ruhlu bir şekilde yaklaşacaksın. Ee, bunu söyleyebilirim. Ee,
Mevsim rüzgarları ne zaman eserse işte o zaman senin belanı.
Oğlum bir baksana yayından kendi sesine bir.
Bakın. Ha ha. Ses deneme bir iki. Bozulmuş.
Dum dum.
Lan bitti ya. Hemen de bitiyor bu da. Şurada da poğaça gibi olmuşum ya bir de bak hele. Dur bir tane daha vardı. Bir-